Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Üç Kız Kardeş'in yeni sezon çekimlerinden yepyeni ilk kareleri getirdim. Sevilen dizinin çekimleri an itibariyle başladı arkadaşlar. Tüm oyuncular sete çıktı. Üç Kız Kardeş oyuncularından da birer birer yepyeni kareler gelmeye başladı bile. Bakalım neler yaşanacak? Yeni sezonda dizi başarısını sürdürebilecek mi? Eğer sizler de dizinin yeni sezon çekimlerinden yepyeni kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.